Oldu mu? Günaydın. Ee, güzel haftalar diliyorum hepinize, Geri Dönüşüm ailesine, Atölye Smile'dan merhabalar. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün çok bir işimiz yok. Biraz da acelemiz var. Kursumuz var çünkü. Sadece size eski bir işte obje var şu an, bir sandalye var. Ee, bunu boyamadan önce nasıl bir işlem uygulamalıyız onu göstereceğim. Cuma günü de birlikte boyayacağız bunu. Tabii biraz gelin, değil mi? Gelsinler. <laughs> Sen de yaklaşabilirsin Çiğdem ablacığım. Sen de günaydın de.
Günaydın.
Var mı gelenler?
Şu anda henüz gelen kimsemiz hayır yok.
Ay ben biz şeyi de almadık telefonu. Var gelenler izlerler. Biz yapalım.
Evet.
Hoş geldin Neriman Hanımcığım, günaydın. Merve Hanım hoş geldi. Esma Hanım. E geliyorlar. Şimdi bakın bizim bir tane yeniledik.
Tamam, yavaş yavaş geliyorlar.
Ben Instagram'da paylaştım ama onu da tekrar gösteririz.
Tuğba Özyurt.
Hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydınlar.
Zekiye Dede Küçük.
Sesini. Sesi kısalım. Heh. Sen de e, göremediği yerde bir şey sorarlarsa destek olursun Nurdan abla. Şimdi gördüğünüz gibi yüzeyimiz çok kötü. Değil mi? Şimdi hep e, mobilya yeniliyoruz, zımpara yapmadan boyuyoruz diyoruz. Evet, e, boyuyoruz ama ben size zımpara gerektiren tarzda mobilyaları da göstereyim istedim. Şimdi yüzeyimiz güzelse problem yok, zımpara yapmadan direkt boyayabiliyoruz. Ama öyle bir eşyalar geliyor ki mesela işte yağmurun altında kalmış, e, deforme olmuş, çok kötü. E bunlara mecburen biz bir uygulama yapacağız tabanda. Aslında o yüzden siz de görün istedim. Mobilya yeniliyorsunuz sürekli. Şimdi bu yüzeyi tabii ki zımpara ister. Biraz yakın çekelim Çiğdem abla.
Hı hı, sen konuşuyorsun diye şöyle.
Biraz yaklaşabiliriz. Hoş geldin Burcu, günaydın bir tanem. Gördüğünüz gibi değil mi? Bayağı kötü bir yüzeyimiz var.
Hı hı.
Deforme olmuş, kalkmış, e, aralıklar var.
Sen şu oynayanı da gösterebiliriz, hani onu yapıştıracaksın.
Ha, onu doldurup yapıştıracağız. Yani bu komple gitmiş bir şey <laughs> aslında.
Evet, yani onu da bir
E biz bunu nasıl yenileyebiliriz şu anda? Direkt boya uygulayamayız doğal olarak. Önce tabanını bizim, e, şöyle geleyim. <laughs> Önce tabanı güzelleştirmemiz lazım ki yaptığımız işlem güzel olsun. Şimdi ben boya gönderimi sağlarken de Türkiye'nin her bir yerine şöyle soruyorum. Mobilyanız nasıl? Hani düzgün bir yüzeye sahipse zımpara yapmadan direkt uygulayabilirsiniz. Beni çekebilirsin birazcık.
Fatoş Kaptan saçların çok beğenmiş.
Geliyor muyuz? Ha.
Şekil önümden çekil diyor.
Ha, teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun. Bugün fön çektirdim. <laughs>
Evet.
Normalde fönsüz fönsüz çıkıyoruz her gün. Ee, dediğim gibi yüzeyde bir şey varsa zımpara yapıyoruz. Şimdi nasıl zımpara kullanmalıyız? Şimdi bizim sünger zımparalarımız var bu şekilde. Şimdi benim yüzey çok kötü olduğu için biraz zımpara makinesi kullandım tabii ki. Yani sizin evinizde yoksa işte bunlar mesela seksen, yüz, yüz yirmi gibi zımparanın kalınlıkları var. Şimdi güzel zımparalıyorsunuz objenize. Hani şu yüzey düzleşene kadar, öyle söyleyelim. Elime gelmeyecek şekilde düzleşene kadar zımparalamam lazım. Ondan sonra da dolduracağız bu araları. Kuruması lazım bir gün. Ondan sonra boya işlemine başlayabilirim. Yani elimden geldiği kadar size her şeyi göstermeye çalışıyorum.
Filiz Söylemez, Emine, Ezgi Ezer geldiler.
Hoş geldiniz. Şimdi ben bunu ne kadar yaparsam yapayım, komple soydurmadığım sürece e, izler kalacaktır. Bunu da rölyef pastayla dolduracağım. Bu bayağı yağmurda dışarıda bahçede kalmış bir şeydi.
Hı hı. Burcu yine harikasın bir tanem demiş.
Yani bugün boya yapmayacağız. Bugün hani e, taban nasıl hazırlıyoruz? Ne yapmamız lazım? Onu göreceğiz. Cuma günü canlı yayında da bunu boyayacağız.
Hı hı. Ata Arzu kolay gelsin diyor.
Ah, hoş geldin bir tanem.
Beğeniler geliyor.
Yani bu da adam olursa değil mi Çiğdem abla? <laughs> Ne olur bilmiyorum.
Aa, senin eline eline düşen Arzu.
<laughs> Ay. Güzel zımparaladım bunu.
Kerime Karakaş, Gamze Güzel.
Oh, herkes burada.
Günaydınlar diyor. Evet, gelmeye başladılar.
Günaydın güzel yüreklerim.
Bu arada on bin olmuşuz Arzu Hanım.
Evet.
Evet, on bini geçtik hatta ufak ufak.
Grubumuz. Ay bugün şeyi paylaşacağız kendi grubumuzda hediyelerimizi.
Reyhan Uysal, Arzucum günaydın, kolay gelsin dileklerini gönderiyor.
Ya görüyorsun, zorlama yapmadan da demek ki bu işler oluyor.
Kesinlikle.
Bravo, helal olsun.
Yani işte yüz kişi ekleyin size bu hediye vereceğiz demeden de insanlar kendi isteğiyle demek ki gelebiliyor.
Helal olsun. Aynen.
Şimdi ben şunu da inanıyorum. Ne diyorsun Çiğdem abla? Bak çıkıyor hepsi.
Bize hediye vermiyor, geliyoruz diyorum. <laughs>
Şimdi şöyle yüz bin kişi olacağına, yani gerçekten beni sevip gelen insanlar benim için daha kıymetli açıkçası. Hani bunlar gerçek izleyiciler oluyor çünkü.
Gerçek karşısında bile yanlış olmuyor.
Evet.
Sema Aslan parçası.
Bu arada çekilişimiz var, onu da söyleyelim.
Hı hı.
Birazdan kendi grubumuzda paylaşacağız. Ee, çok güzel hediye bir şeyimiz olacak, paketimiz. Onu da bizim sayfamıza gelmeniz lazım. Burcu paylaşıyordur. Atölye Smile ahşap boyama grubumuzun ismi. Orada güzel bir çekiliş yapacağız. Neler var neler.
Ya çok merak ediyorum ben de.
Duvar stencil'ı var.
Hı hı.
Ee, beş yüz C C büyük Rich Multi Surface var.
Oo, süper.
Rulo var. İpek fırça var.
Süper.
Ee, ne var başka? Bir şey daha var.
Biz de katılabiliyor muyuz?
Siz de katılabilirsiniz.
<laughs>
Gruptasınız ya Çiğdem abla.
Bunun için ne yapmamız gerekiyor peki?
Sema Aslan parçası günaydın demiş.
Bunun için beş arkadaşınızı etiketleyip sayfanızda paylaşıyorsunuz.
Hı hı. Kendi sayfamızda.
Kendi sayfanızda yeterli.
Tamam.
Biz onlar arasından cuma günü çekiliş yapacağız.
Hacer, Ayşegül, Rüveyde geldiler.
Ay ne konuştum bugün ya.
Konuş konuş. <laughs>
Vallahi.
Aylin Kılıç, Sevgül Demir,
Hoş geldin. Hepsi.
Şeyda Şener, Neriman Ceviz Kıran. Ha, bir kişi mi seçilecek diye sormuş.
E, bir kişi seçilecek. Ya benim bir sponsorum yok arkadaşlar. E, sponsorum maalesef olmadığı için e, kendi bütçemle, kendi şeylerimle bir şeyler yapıyorum. İnanın sponsorum olsa dünya kadar hediye veririm de kendi çabamızla yaptığımız için bizler.
Zeynep Akar kolay gelsin.
Olsun, bu daha kıymetli.
Aynen öyle.
Kendi emeğinle.
Ben yapıyorum. Bu kadar.
Hı hı, sen yaptığın için daha kıymetli, daha hora geçer.
Bir sponsor bulamadık ama.
Biz varız, boş ver sen lazım.
Buluruz buluruz.
Ay ay.
Ben şimdi bu koltuğun akıbetini çok merak ediyorum.
Ay ben de ediyorum. Şimdi güzel zımparaladık. Bize ne lazım?
Evet, şunu gösterelim.
Şimdi o girintiler, çıkıntılar için rölyef pasta kullanacağız.
Fatma Savaş, Gülendam geldiler. Neriman Ceviz Kıran.
Oh.
O şanslı kişiyi kıskandım şimdiden diyor.
Ben de ben de vallahi.
E gelin gruba siz de olabilirsiniz. Atölye Smile ahşap boyama. E Burcu paylaşıyor. Gelin. O talihli siz de olabilirsiniz.
Füsun Öz, Hatice Oral, Zeynep Akar. Evet. Sevinç Kahraman.
Oh. Ne güzel.
Seray Soner. Evet. Yusra Akdemir.
Bunu macunla ya da rölyef pastayla yapabilirsiniz. Doldurma işlemini. Sonra zımparalayacağız. Her yüzeyi eşitleyeceğiz.
Sevda Aykut, Emine Tekin Şen.
Sorularınız varsa alalım.
Hepsi günaydın diyorlar.
Günaydın.
Bence herkes
Güzel.
Fatma Savaş.
pür dikkat bunu izliyor.
Güzel yüreklerim.
Fatma Savaş, ben kaçırdım ne çekilişi diye sordu Arzucuğum.
Kendi grubumuzda bir çekiliş yapıyoruz. on bin olunca bir hediyemiz, yani güzel bir hediye paketimiz vardı. Atölye Smile ahşap boyama grubuna gelirseniz Yani sizden çok bir şey istemiyoruz. Sayfanızda paylaşmanızı isteyeceğiz. Sadece çekiliş olduğunu. Ondan sonra aranızda paylaşanlar arasında Cuma günü bir bakın kapattık. Görüyor musunuz?
Evet, evet, dur ben şöyle biraz daha geleyim.
Şu aralığı bu şekilde dolduruyoruz. Sonra zımparalayacağız. Hii! Ay dedim düşüyor mu? Zımparaladıktan sonra da her yeri eşit konuma gelecek.
Uğur Çomak, ahşap tutkal ile zımpara tozunu karıştırıp doldursanız daha güzel olmaz mı demiş.
E, o da olur ama bizim rich rölyef pastamız olduğu için şu anda gerek görmüyoruz.
Ama
Aynı işlevi yapıyor çünkü.
evet. Hacer harika bir sandalye. Ben bu tarz çok aradım ama yok.
Ah ben size bir tane göstereceğim şimdi.
Nereden aldınız Arzum Hanım diye sormuş.
He?
Nereden aldınız diye soruyor.
Bu benim bir müşterimin yenilemek için bana getirdi. Asıl bir tane yenilediğimiz var. Arkada. Yani ha, aşığım diyebilirim. Antika bir sandalye Çiğdem abla.
Hı hı. Burcu beğeni atmayalım lütfen diye yazdı ama.
Hiç girmeyelim o konulara.
Yok hani şey akış, yayın akışı sanırım bozuluyor.
Yalnız bunu da bayağı bırakmışlar dışarıda. Değil mi?
Kesinlikle.
Hani bu kadar da
Ama hakikaten çok yıpranmış. Buradan şimdi net gözüküyor mu? Bakar mısın?
çok çok kötü. Günah. Hem antika niye bırakıyorsunuz dışarıda bunu bu kadar ya?
Şimdi bu kadar dışarıda kalmasaydı senin eline düşmeyecekti Arzucuğum. O yüzden yollarınız kesişsin diye.
Bak güzel bir yaklaşım. Süper Çiğdem.
<laughs> Evet.
Evet, o da doğru. Şimdi bakmayın bunlar eşit değil gibi gözüküyor ama kuruduktan sonra zımparalıyorsunuz. Her yeri eşitleniyor. Tabii elinizden geldiği kadar düzgün sürmeye özen gösterin.
Hı hı. Yani Güneş Çolakoğlu, flamingoları salladığınız sandalye mi?
Evet, evet, evet. Aşığım ona ama bugün gidecek galiba atölyeden.
Bitti artık o, tamam değil mi?
<laughs> Bitti bitti. Yani ufak e, bazı işleri kaldı.
Evet. Muhteşem oldu yalnız.
Satan varsa bana ulaşsın. Öyle bir sandalye <laughs> arıyorum.
Ee, Seher Kaptan yazıyor. Günaydın Arzucuğum. Anneannemin evinde var bu sandalyelerden.
Heh.
Alıp yenileyeyim ben de demiş.
E, yenile bir tanem. Şimdi olmaz yenilemeden. Ya çok keyifli. Ben normal... E...
Günaydın diyor bu Seher Kaptan. Onu ileteyim sana.
Heh, günaydın.
Tamam.
Yani yeni bir şeyi boyamaktansa böyle eski bir şeyi değerlendirmek bana daha haz veriyor açıkçası.
Kesinlikle çok keyifli.
Çok.
Hele şu rölyef pastaya da aşığım yani.
Ben de ilk kez gördüm. Çok hoşuma gitti.
Ya desenlerde falan, stencil'da inanılmaz güzel.
Ha, doldurmada ilk kez gördüm. Evet, öbüründe.
Tabii.
Ee, Sema aslan parçası çatlatma yapabilir miyiz bir ara Arzucum diye sormuş.
Tabii ki yapmıştık daha önce ama gene uygularız tabii ki. Neden olmasın? YouTube'da var çatlatma ile ilgili videolarımız.
Engin Burcu, Gülay Yalçın geldiler şu anda. Ha, Engin Burcu başını kaçırdım. Sürülen ne macun mu? Şöyle göstereyim. Rölyef pasta için.
Macun da kullanabilirsiniz. Nalburlardan aldığınız. Bizim elimizde sadece rich ürünleri olduğu için ekstra bir şey yok.
Sibel Esra, Elif Türcan şu anda katıldılar.
Alıştım be Çiğdem abla be. Helal olsun sana ya.
Üstad.
Vallahi nasıl becerikli kursiyerlerim.
Üstad iyi olunca
Bayağı kötüymüşsün sandalye.
benim en sevdiğim işlerden birini yapıyorsun şu anda Arzucuğum. O zaman şu sandalye yenilemeyi, macunlamayı çok keyifli.
Ne?
İzlemesi de keyifli, çekimi de keyifli.
E bugün boyamayacağız. Bugün bunu görelim. Şimdi şurada bayağı bir e, yerimiz var.
Hı hı, ben onu merak ediyorum şimdi neyle dolacak diye. Seher Kaptan.
Bununla ilgili de şöyle kağıt bant kullanıyoruz.
Seher Kaptan, Arzum su şu spatuladan var mı, satıyor musun diye sordu.
Tabii ki var bir tanem, olmaz mı? Bizde ne yok bir tanem.
Şunu iyice bakalım. Hı.
Şimdi bununla kalıp gibi yapıyorum kağıt bantla. Şöyle burası dolacak şimdi. Düzgün bir şekilde dolsun diye.
Dilek Bayhan'ın, Baylan. Şu iyice yakına getireyim.
Yani ahşapla ilgilenen herkesin de evinde kağıt bant olması lazım. Şimdi beni çok güzel izleyen takipçilerim var. O yüzden her püf noktasını <laughs> söylemeye çalışıyorum. Çok dikkatliler çünkü. Şimdi buraya da aynı şekilde kalıp yaptık yani.
Ha, daha sonra bantı alıyor musun?
Tabii kuruduktan sonra kaldıracağım onu.
Ha, tamam. Ay çok güzel.
Ay rölyef pastanın güzelliğine bak.
Krema gibi.
Krema krema ye beni.
Ayşen Çiftçi Kaynar süper dedi.
Yani kalıp yaptık kağıt bantla ve doldurduk. Çünkü o arkada tutabilecek bir yeri olmadığı için.
Oh, her yerine şey gibi düşün.
Oo, harika. Kesin, kesinlikle.
Pasta pasta var ya. <laughs> Hani pastayı kre-, böyle kremaya bularsın ya, onun gibi.
Evet.
Her yerini bulayın arkadaşlar şöyle.
Sonra kuruduktan sonra tekrar zımparalayacaksın değil mi üstten?
Tabii ki. Eşitleyeceğiz her tarafını. Gene kuruduktan sonra zımpara yapacağız. Ama bir gün bekleyin. Çünkü çok kalın gelen yerler var. O yüzden bir gün beklerse bu işimiz çok güzel olur.
Aysun Durman, hayırlı sabahlar. Seviliyorsunuz.
Bir de şöyle bir püf noktası var.
Dileklerimle.
Onu da belirteyim. Şimdi rölyef pastanın altı beyazdır. Bakın onu da bir paylaşayım sizinle. Yani ben sürekli hani söylemeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Şimdi biz bazı yer şimdi koyu renk, rölyef pastaya geçtiğimiz yerler beyaz renk. Şimdi üzerine boya vurduğunuzda e, bu rölyef pasta geçtiğiniz yerler belli olacaktır. Olmaması için önce tabanı beyaza boyayacaksınız komple.
Hmm.
Çünkü aralardan e, nasıl diyeyim farklı duruyor.
Kusacak.
Rölyef pasta olan yerlerin tonu farklı duruyor.
Evet.
Eşitlemek adına komple bir beyaza boyayın. Ondan sonra istediğiniz rengi vurun. Bu da bir püf noktasıdır. Elimizden geldiği kadar paylaşalım.
Özlem Yücesoy, Fahriye Yavaş. Günaydın dileklerini ilettiler.
Günaydın. Güzel yüreklerim. Söz yok mu bugün?
Henüz sözümüz yok.
Şenay Hanım yok mu?
Şu anda görmüyorum. Fahriye Yavaş.
E hadi bir söz paylaşsınlar. Ben gene unuttum bugün. Siz de bir söz bakın. Nezahat Hanım, sizde çok güzel sözler var.
Yıldız Sönmez. Yeriniz nerede?
Bursa Balat'tayız biz. Güzel, şirin bir atölyemiz var. Çok tatlı kursiyerlerimiz var.
Kesinlikle. Nurkal Büyüker, günaydın. Kaçırdım. Ne güzeller yapıyorsunuz bugün.
Daha bugün değil. <laughs> Bugün çirkinleştiriyoruz sanki objeyi de. E, Cuma günü güzelleştireceğiz. Ben taban renginde beyaza boyarım, hazırlamış olurum. Ondan sonra üzerine birlikte süslemelerini yaparız hep beraber.
Serkap'tan saçların çok güzel olmuş bugün.
Canım benim.
İmran Kaya, Ebru Şanal Akarsu. Günaydın dileklerini ilettiler.
Günaydın. Güzel bir hafta olsun herkes için inşallah.
Günaydın.
Bayram da yaklaşıyor.
Evet.
Ramazan bitiyor. Haftaya zaten yayın olmaz.
Yıldız Sönmez, ben Urla'dayım ne yazık ki demiş.
Ay ne güzel bir yerdesiniz.
Yani buraya uzak olduğu için ama ben de çok seviyorum o tarafı.
Çok güzel yerler.
Menzül Çelik, Nurkal Büyüker, Güneş Çolakoğlu.
Hoş geldiniz. Ay çok güzel.
Ha, bir söz e, yayınlamış Güneş Çolakoğlu.
Herkes burada ya. Heh. Evet.
E, Simone de Beauvoir'ın bir sözünü. Diyor ki, hayat hem kendini geliştirmek hem de aşmaktır. Eğer bir şey sürekli aynı durumda kalıyorsa, evet, aynı durumda kalıyorsa.
E. Bu kadar mı?
Ben çünkü <clears throat> bir daha tekrar okuyayım. Hayat hem kendini geliştirmek hem de aşmaktır. Eğer bir şey sürekli aynı durumda kalıyorsa.
Ha, tamam.
Evet, şey, e, kaydırmam gerekti.
Günaydın. Ay gülümüz geldi. Günaydın bebeğim, yayındayız. Gene. <laughs> Evet, bitiriyoruz.
Güneş Çolakoğlu'na teşekkür ediyoruz bu güzel sözü paylaştığı için.
Bu güzel sözünden dolayı. Evet. Günaydın, hoş geldiniz.
İmran Kaya, benim de iki tane ahşap sandalyem var.
Böyle mi?
Evet.
Oh ne güzel boyayayım valla.
Tuğba Özyağız, hayat geç kalanları affetmez demiş.
Aa bak güzel.
Evet. Çok güzel bir de.
Çok güzel bir söz. Tebrik ediyoruz.
Ben şöyle yakına geleyim.
Buladım rölyef pastayı. <laughs> Komple.
Bu sandalye bana tanıdık geliyor.
Cemile Berkes, Kılıç, Hüsniye, Fatoş Yıldız. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Şimdi bu bitti. Tüm yüzeye yaptık. Güzel makinayla zımparalayacağım. Sonra beyaza boyayacağım. Cuma günü <clears throat> hazır hale gelecek. Birlikte de boyamış olacağız.
Sero Sero, gidenlere yol ver, yeni gelenler için diye bir söz paylaşmış.
Evet, değil mi? Hoş geldin.
Fatoş Yıldız, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz vallahi Fatoş Hanım. Rölyef pasta yapıyoruz.
Nurhayan, Sezdi Küçük, harika şeyler yapıyorsunuz. Ellerinize sağlık.
Doldurdum gördüğünüz gibi komple her yerini. Hiçbir şey kalmamacasına.
Evet, arkadaki dolgumuz da kapanmış.
Onu bantı e, çıkaracağım sonra da. Şimdi biraz kurusun. Sonra.
Arzucuğum, bu sandalye başlı başına bir kurs oldu. Yani sıradan bir yenileme değil.
E tabi. Bu gerçekten bir yenileme oluyor.
Kesinlikle. Bunu tekrar tekrar izlememiz lazım, biz de dahil.
Şimdi asıl iş burada zımparalamakta Çiğdem abla.
Kesin. Ha, ahşap sandalyeyi satıyor musunuz diye sormuş Kılıç Hüsniye.
Yok bizde. Şimdi bunu o kadar güzel zımparalayacağım ki yani bir tane elime pütür gelmemesi lazım. Hı. Yani kötü niyetli insan çok fazla. O yüzden bir şey diyemiyorum Burcucuğum sana bir tanem. Bunları yapanlar belli. O yüzden boş ver. Biz yola devam. Sıkıntı yok. Taklitler her zaman asıllarını yaşatır. Bir tanem benim. Taklitlerimiz çoğaldı. O yüzden benim tepeme attırıyorlar da söyleyecek bir şey yok.
Ay bir tanem sakin.
Hayır, şimdi adminim, tamam mı?
Fatoş,
Burada yayın yapıyoruz. Bütün linkleri e, şikayet ediyor biri. Sürekli.
Neden? Allah Allah.
Şimdi benim grubumun, işte telefon numaramın yayınlandığı linkleri işte biri iyi niyetli biri yapmaz zaten bunu. Hani bu hangi şeytanın aklına gelir bilmiyorum.
Bulamıyor musunuz onu?
Onu ben bulursam zaten karakolda alacağım soluğu.
Yapanı? Sakin sakin. Ayıp bir şey ama yani.
Ayıp değil, terbiyesizlik. Ee,
e, şimdi o zaman yaşamak sadece ölmemektir demiş Fatoş Yiğit. Çok güzel.
hı.
Leyla Yüce Şahin kolay gelsin. Onları bir okuyayım kısaca.
Yazdık mı Nezahat Hanım?
Yonca Özdoğan.
Hiç yazamıyorum. Ver ben yazayım. Şimdi ne yapıyoruz? Güzel buladık rölyef pastaya bunu. O kadar güzel zımpara yapmam gerekiyor ki bir gün bekleyeceğim kuruması için. Ondan sonra bir tane pürüz kalmayana, o bütün yüzey eşitlenene kadar zımpara yapacağım. Ee, ki alttan hani kötü bir görüntü olmasın diye. Cuma günü de komple bir beyaza boyayacağım bunu. Sizin önünüze o şekilde getireceğim. Ondan sonra biz burada e, daha sonra işlemlerini birlikte yapacağız. E, sonrasında yapacağım işlemler bunlar. Zımparamızı yaptık. Rölyef pastamızı çektik. Bir gün bekliyoruz. Kuruyor. Ondan sonra işleme devam ediyoruz.
Yonca Özdoğan sabah sabah bu ne enerji demiş.
Enerji de o kadar güzel güne başlıyorum ki. Ama hani şunu diyorum. Allah'ım bu kötüleri ıslah etsin. E kimseye karşı hiçbir zaman kötü niyet beslemedim. Kötü bir şey düş, yani yapmak aklımın ucuna bile gelmez kimseye.
Hayır.
Allah'a havale ediyorum. Herkesi Allah ıslah etsin. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Ama ben bana da göstersin.
Şu diğer sözü tamamlayayım.
Hı.
Mustafa Emre Sarvan Bir saniye. Hayat hem kendini geliştirmek hem de aşmaktır. Eğer bir şey sürekli aynı durumda kalıyorsa o zaman yaşamak sadece ölmektir. Yazmıştı o gönderen arkadaşımız. Devamını görmediniz sanırım. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz Mustafa Emre Sarvan.
Ay nereye bastım?
Evet, devamı çıkmamıştı. Çok da güzel bir söz paylaşmış arkadaşımız.
Okurum. Şimdi ben yayından sonra.
Hı hı, tamam.
Şimdi şeyi gösterelim mi Çiğdem abla? Bizim yenilemiş olduğumuzu.
Evet. İşte kuğuların sallandığı sandalyemiz bu.
<laughs> Evet, meşhur yenilediğimiz e, sandalyemiz bu. Oturayım. Şunu birinin tutması lazım. Ay benim nasıl kursiyerlerim var. Allah size hepinizden razı olsun ya.
Benden de razı olsun.
Şurada kursa geç başlıyoruz. Ama vallahi hepsi...
Hiç önemli değil.
Biz memnunuz halimizden.
Ah! Allah!
Ah işte, işte budur.
Saraylara layık oldum mu acaba?
İşte nasıl yakıştı.
Zaten öyleydiniz.
Nasıl yakıştı.
Çünkü gidecek ya, güzel çekelim bunu.
Bence de. Çok özleyeceğiz biz onu.
Ah ben ay çok özleyeceğim, yemin ederim. E, bunu da şöyle diyelim. Aslında bu haliyle rengini falan hiç bozmadan e, doğal haliyle yeniledik aslında.
Pardon. Özür dilerim.
Öyle söyleyelim.
Biraz sallanabilir miyiz Arzucuğum? İleriye doğru.
E, sallanayım mı düşeceğim diye korkuyorum.
Yok, düşmez.
Buraya koyayım mı ayaklarımı?
Koy koy ayaklarını. Ay çok şık.
Ay. Merhaba. <laughs> Herkese.
Bakın işte şimdi eserimizin üzerinde nasıl keyif çıkartıyoruz, değil mi?
Ben uykuya. Ay küpelerim de bir uyumlu galiba şeyle, değil mi?
Kesinlikle arkadaki çiçeklerin yapraklarıyla.
Ve sandalye tamamlanmış oldu.
Kesinlikle.
Evet. Güzel bir sandalyemiz var. Güzel yaptık, yeniledik.
Emin ellerden çıktı.
Ay ben kapattım bunu.
Ah benim.
Hülya Sarıvaz çok güzel bir söz paylaşmış.
Evet, ne paylaşmış?
Ee, kusur bulmak için bakma birine. Bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin. İşte o zaman kusursuz olursun.
Süpersiniz. O güzel yüreğinize sağlık.
Gerçekten harika bir söz. Teşekkür ederiz.
Hep iyiler kazanır. Ben de bu sözü söyleyeyim.
Sözümüzü yazdık.
Kaybedermiş gibi gözükür ama her zaman iyiler kazanır. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Sözümüzü yazmış kursiyerlerim.
Vay.
Ee, bakalım ne yazmışlar. Yola çıktıklarını, yolda bulduklarına değişirsen hem yolunu kaybedersin hem dostunu. Paylaşmıştık galiba bundan önce biz ama favori sözlerimden bir tanesi.
Evet.
Çok güzel. Ee, şimdi tekrar gelelim. Ortalığı da biraz fazla dağıttık. Bunu da aynı o şekilde biz tabii farklı tonlar uygulayacağız. Çok sade bir şey istediler bununla ilgili. Griye ne boyamamızı istediler. Belki şuraya bir kabartma falan, yani o kadar da sade olmasın. Şuraya bir kabartma falan koyarız. Ee, bunu şimdi kuruyacak bir gün tekrar ediyorum. Zımparalayacağım yarın. Ee, dümdüz olana kadar zımparalayacağım. Ondan sonra beyaza boyayacağım. Cuma günü birlikte yenileyeceğiz bunu.
Ee, hepinizi çok öpüyorum. Evet.
Fatoş Yıldız rölyef pasta çıkmıyor mu diye sormuş.
Çıkmaz.
Onu ileteyim dedim.
Kuruduktan sonra dolgu malzemesidir aynı zamanda.
Tamam.
Hiçbir şey olmaz. Ama siz macun da kullanabilirsiniz. Ee, nalburlarda satılıyor. Onu da kullanabilirsiniz. Tamam mı?
Hı hı.
Kollarım ağrıdı, kıyamam sana. Canım benim.
Ülkü Bey Koç, onu da ileteyim. Söylemeden geçemeyeceğim. Saçlar, elbise harikasınız. Yine içim açıldı vallahi demiş.
Canımsın. Canımsınız ya. Ay sağ olun. Dua edin. Gerçekten dua edin. Ee, ihtiyacımız var. Ben her güne dua ile başlıyorum. Hani diyoruz ya, gerçekten kötüler, Allah kötülerden korusun, iyi insanlarla karşılaştırsın hepimizi.
Bir söz daha ileteyim Arzucuğum, bu da çok hoş. Sema aslan parçası taş göndermiş. Her kadına sahip olmaya çalışan adam bir kadına hasret kalır. Bir kadına sahip olan adam her kadını kendine hayran bırakır.
Günün sözü işte
Evet,
Aa, evet,
yani.
bu
<laughs>
alkışlıyoruz.
da böyle.
Süpersiniz, süpersiniz benim güzel yüreklerim. Şimdi biz kursa başlayacağız. Herkes bekliyor. Ee, bugün de güzel şeyler üreteceğiz. Atarız size arada. Ee, öpüyorum. Hepinizi kokulu kokulu Türkiye'nin her bir yerine sevgilerimi yolluyorum. İyilikle kalın, güzellikle kalın. Cuma günü görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hepinizden sevgiler, selamlar.
Sevgiler Atölye Smile'dan. <laughs>